Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Çavuşoğlu, İsveç daha fazla adım atmalı. Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu, NATO Dışişleri Bakanları toplantısının ardından düzenlenen basın toplantısında açıklamalarda bulundu. İşte Bakan Çavuşoğlu'nun konuşmasından öne çıkanlar, Ramazan ayında Mescid-i Aksa'da böyle provokasyonların olmaması konusunda kendilerini uyarmıştık. İsrail güçlerinin Mescid-i Aksa'ya düzenlediği baskını şiddetli bir şekilde lanetliyoruz. Somut adımlar atılmalı. Finlandiya, üçlü muhtıradan sonra adım atmıştır. İsveç'in daha fazla adım atması gerektiğini de hatırlattık. Terörle mücadele yasası bir Haziran'da yürürlüğe girecek. Somut adımlar atılması gerekiyor. Diğer taraftan özellikle P K K, Y P G, P Y D faaliyetleri İsveç'te devam ediyor. P K K için ciddi kaynaklar oluşturuyorlar İsveç'te. Dolayısıyla İsveç'in bunları sonlandırması gerekiyor. Teröristlerin iadesi ile ilgili somut adımları görmek istiyoruz. Moskova'da dörtlü görüşme konusunda istişarelere devam edilmesi konusunda mutabıkız.